Almanya'dan herkese selamlar arkadaşlar. Kişisel bilgi ve tecrübelerimi paylaştığım kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Almanya'ya gelişimin üzerinden tam altı ay geçti arkadaşlar. Peki bu geçen altı aylık süreçte neler yaşadım, neleri gözlemledim, başıma neler geldi ve bundan sonraki süreçte neleri bekliyorum? Aslında arkadaşlar benim Almanya ile yollarımın kesişmesi altı ay önce değil, bundan tam beş yıl önce iki bin on sekiz yılında olmuştu. Aslında isteseydim ben aile birleşimi vizesi yoluyla Almanya'ya gelebilirdim arkadaşlar. Çünkü benim eşim doğuştan kazanılan haklar yoluyla Alman vatandaşı. Ülkede benim kurulu düzenim var. Asla yabancı bir ülkede gidip yaşayamam, vatanımı bırakamam diyordum. Çünkü belirli bir yaşın üzerine geldikten sonra da dilini bilmediğiniz bir ülkeye gidip yerleşmek gerçekten çok büyük bir risk. Şimdi ormanın derinliklerine doğru şöyle bir yürüyüşe çıkalım arkadaşlar. Bu yürüyüş sırasında da sohbetimize devam edelim. Şöyle ormanın derinliklerini de size gösterelim arkadaşlar. Burası gerçekten çok büyüleyici bir atmosfere sahip. Ee, yürüdükçe huzur buluyorsunuz. Yurt dışında ilk altı aylık geçirdiğiniz süre çok önemli arkadaşlar. Çünkü Türkiye'den getirdiğiniz e, bir sürücü belgeniz varsa onunla Avrupa sınırları içerisinde altı ay süreyle e, arabanızı kullanabiliyorsunuz. E, şu anda benim altı ayımda olduğu için Türkiye'den getirdiğim sürücü belgem e, tamamen geçersiz hale geldi burada. Onunla sadece Türkiye sınırları içerisinde araç kullanabilirim. Peki ne yapmam lazım? Burada Alman Federal Cumhuriyeti'ne ait bir sürücü kursuna gidip Alman kanunlarına göre tekrar sınava girip yeni bir ehliyet belgesi almam lazım arkadaşlar. Sürücü kurslarından bir tanesine gideceğim arkadaşlar. Oradan fiyat bilgisini, işte teori pratik sınav e, sürelerini, e, benim Türk ehliyetimin olduğundan dolayı herhangi bir e, tolerans var mı? Hani bu adam daha önce zaten araba kullanmayı biliyor. Hani bir kısaltma veya ücretlerde bir düşürme olanağı olur mu diye hepsini soracağım. Ee, onun için de sizlere ayrı bir video yapacağım arkadaşlar. Buraya geldiğinizde ilk yapmanız gereken şeylerden birisi de arkadaşlar bir bisiklet satın almak. Bisiklet size ne gibi avantajlar sağlayacak onu da hemen söyleyeyim.
E, şehirlerde e, araç parkı için yer aramayacaksınız. İkincisi e, araç parkı için verdiğiniz ücret cebinizde kalacak ve bisikletle bir gün içinde daha hızlı bir şekilde daha çok noktaya ulaşabilecek. E, buraya gelir gelmez arkadaşlar hemen bir bisiklet satın almak istedim. Çünkü bisiklet kullanmayı çok seviyorum gerçekten. Hemen ilanlara göz gezdirdim ve iki yüz euro karşılığında bir bisiklet buldum arkadaşlar. Hemen e, satıcıya yazdım. Satıcı dedi ki yarın görüşelim. Dedim yüz elli euro olur mu dedim bisiklet. Olur dedi. Tamam dedi, yarın görüşelim dedi. Yarın cevap vermedi. Ertesi gün akşam görüşelim dedi. Cevap vermedi. Ertesi gün iki gün sonra görüşelim hastayım dedi. Yine cevap vermedi. Bir hafta bu şekilde beni oyaladı arkadaşlar. Bir hafta sonunda ben de başka bir hesaptan ona yazmak zorunda kaldım. Ee, bu sefer pazarlık yapmadım arkadaşlar. iki yüz euro karşılığında bisikletini satın almak istediğimi ve, ve ne zaman nerede buluşabileceğimizi sordum. Adam bana şu cevabı verdi arkadaşlar. Ben yüz elli euro karşılığında başka birisiyle anlaştım. Bisikleti görmeye gelecek. Eğer o almaktan vazgeçerse e, size mutlaka haber veririm. Teşekkürler yazdı adam. Ben de tabii bu aldığım cevap karşısında şok oldum arkadaşlar. Böyle bir şey beklemiyordum. Ben adam başkalarıyla anlaştı veyahut beni oyalıyor diye düşünürken adam gerçekten de korona hastalığına yakalanmış. E, bana da bulaştırmak istemediği için e, beni atlatmış arkadaşlar. O adamın, o Alman adamın e, dürüstlüğü karşısında gerçekten burada etkilenmiştim. Yurt dışına yeni gelmiş bir insanın e, ilk etaplarda böyle izlenimler, böyle deneyimler yaşaması ne yapıyor? Ekstra bir motivasyon sağlıyor arkadaşlar. Ha, ama kötü tecrübe yaşayan insanlar da var. E, ben de onları yaşasaydım ne olacaktı burada? Benim motivasyonum düşecek. Ama arkadaşlar tabii bazen dengesizler oluyor. Bunları da göstermem gerekiyor. Şimdi koskoca alışveriş e, market arabasını adam getirmiş ormana bırakmış yani. Neden böyle bir şey yaparsın? Yani böyle şeyler de görülüyor tabii ki de. Türkiye'den yeni, şimdi alım gücü konusuna gelecek olursak arkadaşlar, Almanya'da şu anda yani ben Türkiye'den yeni geldiğim için e, bana her şey ucuz geliyor burada. Ama aslında öyle değil. Burada yıllardır yaşayan e, soydaşlarımız var. Yıllardır yaşayan insanlar var. Enflasyonu hissediyorlar burada. Çünkü daha önceki fiyatları biliyorlar. Biz bilmediğimiz için ama bize yine de ucuz geliyor arkadaşlar. Yani burada bir araba almanız, telefon almanız kesinlikle hayal değil. E, bir ay dişinizi sıktığınız zaman, iki ay dişinizi sıktığınız zaman burada bir araba sahibi oluyorsunuz yani.
Araba sahibi oluyorsunuz. Telefon en kralını kullanıyorsunuz yani. Türkiye'deki gibi e, bütün çöpler aynı kutuya atılmıyor arkadaşlar. Burada plastik, ondan sonra e, kağıt, e, evsel atıklar hepsi ayrı ayrı çöplere atılıyor burada. Bazı eyaletlerde e, kurallar daha katı. beş tane kutu var evin önünde. Bazılarında üç tane var diyor. Kardeşim diyor sen e, kağıdı diyor plastiği ayır. Diğerlerini de diyor e, Restmüll denilen kutuya at diyor. Ama bazı yerlerde de beş tane kutu var. O e, şişeleri falan da ayırman gerekiyor yani arkadaşlar. Şimdi e, durumlar bu şekilde. Yani hani bizim ülkemizde de tabii ki de atık e, ayrıştırma konusu var ama e, bizde genelde kurumsal firmalar bunu yapıyor arkadaşlar. Atık ayrıştırmayı. Evlerde bu yönteme daha geçilmedi. Hala e, tek çöp kutuları kullanıyor. Herkes e, plastiğini, kağıdını, her şeyini tek bir çöpe atıyor. Belediye de bunları e, en son götürdüğü noktadan e, ayrıştırma işlemini yapıyor. Ama burada insanlar e, kendileri Almanya'da geride kalan altı ay boyunca e, hiçbir şekilde ırkçılığa rastlamadım arkadaşlar. Ama benim ırkçılığa rastlamamış olmam e, burada e, ırkçılığın olmadığı anlamına gelmez. Ben kesinlikle Almanya'da ırkçılık yok dersem e, ırkçılığa maruz kalmış olan insanların e, haklarına saldırıda bulunmuş olurum. Onların hakkını yemiş olurum. Ama benim e, yaşadığım herhangi bir olumsuz tecrübe olmadı bu konuda. Almanya'da kiralık ev bulmak çok zor arkadaşlar. E, aylar öncesinden hem çıkacağınız evin sahibine hem gireceğiniz evin sahibine bilgi vermeniz gerekiyor. E, çoğunlukla e, zorluklarla karşılaşıyorsunuz. Bunun sebebini tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Ama gerçekten de bir ev kiralamak çok zor. Kiralık bir ev olsa bile o eve yani yirmi otuz kişi başvuruyor. Artık başvuru sahibi e, şu şeyi yazıyor yani ilana. E, başvurular değerlendirilecekler. Yani sanki iş başvurusu gibi oluyor. E, onların arasından seçim yapıyor ev sahipleri. E, kendilerine e, en güvenilir gördükleri, en uygun gördükleri kiracıyla anlaşıyorlar arkadaşlar. E, çünkü Almanya'da kiracıların hakları çok yüksek arkadaşlar. Kolay bir şekilde çıkaramıyorsunuz. Bu yüzden de ev sahipleri e, seçici oluyorlar. Sorun yaşayacaklarını düşündükleri kimseleri e, evlerine almak istemiyorlar. E, çok güzel bir göl var arkadaşlar. Size şurayı göstereyim, şuranın manzarasını. İnsanlar her gün geliyorlar burada. E, gölün etrafında koşu yapıyorlar. Yürüyüş yapıyorlar.
Gerçekten harika bir yer. Benim Almanlar hakkındaki izlenimlerim genel olarak bu şekilde. Genel olarak e, kibar insanlar, saygılı insanlar, e, kurallara uyduğunuzda herhangi bir sorun yaşamayacağınız insanlar arkadaşlar. Çünkü e, bu kuralları oluşturmak için onlar yüzyıllarca ağır bedeller ödemişler gerçekten ve bu sistemin bozulmasından çok endişe duyuyorlar. Ya bir yerde polisin olmaması sizin e, rahatlıkla kural ihlali yapacağınız anlamına gelmiyor Almanya'da. Çünkü her Alman vatandaşı e, aynı zamanda polisin olmadığı yerlerde e, kendini sorumlu olarak hissediyor ve e, en ufak bir kural ihlali yaptığınız durumlarda sizi ihbar edebilirler. Diyelim ki A marketine gittiniz ve oradan bir ürün aldınız. Bu almış olduğunuz ürünün fişini mutlaka yanınızda bulundurun. Onu nereden aldığınızı, kasaya neden koymadığınızı soracaklar. Siz de bu ürünü ben e, A marketinden aldım deseniz bile fişini görmek isteyecekler. Eğer fişini gösteremezseniz e, o ürünün parasını sizden talep edebilirler. E, vermemeniz durumunda da polislik olabilirsiniz. Sıkıntı. Şu anda ben Almanca kursuna devam ediyorum arkadaşlar. E, kursa başlayalı tam iki ay oldu. E, A bir seviyesini bitirdik. Şu anda A iki seviyesine geçtim. Kursu bitirdiğimde de e, totalde bir sınav yapacaklar arkadaşlar. Bu sınav B bir sınavı olacak. Eğer bu sınavı geçersem bana e, Almanca B bir e, sertifikası verecekler. Peki bu B bir sertifikası yetiyor mu arkadaşlar? Tabii ki de yeterli değil. E, çünkü e, size burada iş bulma kurumu iş bulabilmeleri için en az B iki sertifikaya sahip olmanız gerektiğini söylüyor. Yani en azından benim yaşadığım Hamburg eyaletinde bana e, Job Center dediğimiz, yani bizim Türkiye'deki karşılığı İşkur, bana bunları söyledi. Ha, bunun haricinde gidip akrabalarınızın yanınızda sertifikasız da çalışabilirsiniz arkadaşlar. Almanya'ya geldiğim için pişman mıyım arkadaşlar? Kesinlikle pişman değilim. Ama tek bir pişmanlığım var. Keşke beş yıl önce buraya gelip yerleşseydim arkadaşlar. Böyle bir imkanım varken e, bunu istemedim ben. Eğer beş yıl önce buraya yerleşmiş olsaydım şu ana kadar e, dil sorunu, iş sorunu vesaire hepsini aşmış olacaktım. Ama bundan sonraki süreç, geçmişte pişmanlık duymak e, kimseye bir fayda sağlamaz arkadaşlar. Geçmişten ders çıkarmak ise insana e, ileriye dönük motivasyon katar. E, videomu beğendiyseniz arkadaşlar e, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. E, bu ve benzeri videoların devamı için de beni takipte kalın arkadaşlar.